Herkese merhaba. Bu videoda WordPress admin yolu nasıl değiştirilir onu gösteriyorum. Kullanacağımız eklenti WP Hide eklentisi. Burada ilk başta sadece ana sitede değişiklik yapacağım. Daha sonra multisite'de değişiklik yapacağım. İkisini de ayrı ayrı olarak gösteriyorum. Eklentiler bölümünü tıkladım. WP Hide diye arama yaptım ve WP Hide Pro eklentimiz sadece burada sadece Pro'yu sadece A'da aktifleştirebiliyormuşuz. O zaman A'da göstereyim. Ayarların tamamı zaten aynı. Eklentileri tıkladım. Aynı şekilde WP Hide diye arama yaptım ve A'da etkinleştirdim. A'da etkinleştirdikten sonra burada Settings bölümü ve aşağıya doğru diğer tüm ayarları tek tek bakacağız. Yeniden yazı geldim. Burada sadece WordPress admin yolu değil de WordPress ile ilgili istediğiniz her şeyi gizleyebilir ve maskeleyebilirsiniz. Maskelemede mesela Jupiter X'in yolu Jupiter X-Child bu şekilde yazamadım. Bu şekilde olduğu için mesela buradaki değişikliği şuradan kapattım. A ayarında mesela bu değişikliği buradan yapabiliriz. Şimdi bu sitemizde şu an aktif olan temayı F12'ye basıyorum. Öğeyi denetle dedim. Gördüğünüz gibi Jupiter X-Child diye bir dosya yolumuz var ve bunu değiştireceğiz şimdi. Temp X yaptım ve kaydediyorum. Yeniledim sayfayı ve burada gördüğünüz gibi WP Content'in içinden de çıkartarak, yani WP Content'ini de dahil ederek temanın ismini TempX diye değiştirmiş olduk. Ama tabii ki bu dosyalarda değişiklik yapmıyor. Maskeleme olarak değişiklik yapmış oluyor. Onun haricinde admin buradaki diğer kısımlar da aynı şekilde. Mesela WP Include'un yerini değiştirmek isterseniz aynı şekilde, WP Content'in yerini değiştirmek isterseniz aynı şekilde ya da eklentilerin her birini ayrı ayrı ayarlanabilir. Ama WP Content'in mesela burada WP Content'in içinde upload olduğu için upload yolunu değiştirirseniz burada Upload yolunu değiştirmeniz durumunda Google Merchant Center'a fotoğraflar okuyamıyor. Çünkü bir maskeleme olduğu için mesela dolaylı yoldan bağlantı erişmeye çalışıyor ve fotoğrafları göremiyor. O yüzden upload yolunu dışarı taşımak gerekir. Dışarı taşımak için de multisite'da tüm siteler diyorum. Burada test 1 sitesini düzenle dedim ve ayarlar bölümüne gelip de burada upload diye arama yapıyorum. Upload yolunu burada upload yolunu bu şekilde değiştirdiğimiz zaman bu test sitesine bir fotoğraf yüklendiği zaman WP Content içinde değil de WP Content'in dışındaki bir klasöre atmış olacak. Aynı şekilde başlangıç diyorum, ortam diyorum ve buraya bir tane fotoğraf atalım. Şu an fotoğrafı indirdim ve yükledim. Gördüğünüz gibi artık WordPress'te upload yolu bu şekilde değişmiş oldu. Buradan da şuradan görebiliriz. Upload yolu olarak bir klasör oluşturdu otomatik ve onun içinde sitesi var. Sitesinin içinde de 2 2020, onun içinde yüklediğimiz fotoğraf mevcut. Bu fotoğrafı siliyorum. Burada sildiğim zaman boyutlarını oluşturuyor. Onları da silmiş oluyor. Tekrar admin A yöneticisine geliyorum. WP Hide ve buradan yeniden yaz bölümüne geldim. Buradaki seçenekler aynı şekilde devam ediyor. Yönetim bölümüne girdiğimiz zaman da WP Login'i ve WP-admin'i değiştirmiş oluyoruz. WP-admin'i değiştirelim. Admin giriş yapalım. Burada da bunu seçelim. Burada engel WP-admin ile bir daha kullanılmaması için engellemiş oluyoruz. Ve kaydet dedim. Tekrar giriş yapmamızı isteyecek bizden. Tekrar giriş yaptıktan sonra burada gördüğünüz gibi WP-admin yolunu admin giriş olarak değiştirmiş olduk. WordPress Hide ile WordPress admin giriş yolunu gizleme işlemi bu kadardı. Diğer seçeneklerde de mesela burada Hemen bazı ayarları göstereyim. Mesela burada şuradaki seçeneği gizleyebiliyormuşuz mesela. WordPress sürümünü buradan HTML içinden gizleyebiliyormuşuz. Burada bize o seçeneği gösteriyor. Sonra tema ile ilgili şu bilgileri, meta bilgilerini gizleyebiliyoruz. Onu seçeneği gösteriyor. Sonra script içinde, yani style'ın içinde, burada style'ın mesela HTML'de, CSS'lerde şöyle sürümler var. Mesela versiyon 2.2.1 yazıyor. Bunları da gizleyebiliyoruz. Bunları gizlersek mesela burada gördüğünüz gibi CSS dosyalarında da aynı şeyler var. JavaScript dosyalarında da var. Bunları gizlediğimiz zaman site tabii ki de biraz daha hızlı yüklenmiş olacak. Burada robot.txt dosyası erişilebilirliği gizle kapatıp açabiliyoruz. Buradaki İngilizce terimlerde zaten bu ayar kullanılabilir, bu ayar kullanın ya da kullanmayın gibi seçenekler var. WP Hide'ın yeni bir özelliği olan Text Replace var. Yani bulduğun metni değiştir gibi. Mesela burada şu yazıyı değiştirelim. Bu sizin ilk yazınız diyor. Bu şekilde kaydettim. Multisite olduğu için sitelerin tamamında bunu değiştirmiş oluyor. Yani yeni bir multisite sayfa oluştursanız onda da aynı şeyi değiştirmiş olacak. Gördüğünüz gibi burada değiştirdi. WP Hide bu kadardı. Teşekkürler.